Bugün eve geldim, kahvemi aldım. Şöyle pencere kenarında koltuğuma uzanayım, bir dinleneyim dedim. Baktım arkamda bir şey battı gibi. Bu ne oldu böyle? Bunu değiştirsem ya? Şu kılıfı kaldırayım ya. Bu biraz batıyor galiba. Neyse, böyle daha iyi olacak yani. Ya bu kol, ha şu şeyi koysam bu biraz sıkışık gibi ya. Burada kendimi sıkışmış gibi ediyorum. Şu koltuğu biraz değiştirsem, biraz öbür köşeye mi koysam ya? Ya böyle de olmadı. Tam karşıya bakıyorum. Şu köşe çok derinde kaldı ya. Bunun yerine bunu mu koysam ya? Şunu biraz uzağa götüreyim. Uzakta da daha iyi olur. Böyle de salonun tam ortasında kaldı. Of ya, böyle de kendimi sıkışmış gibi hissediyorum. Lambam nerede benim? Lambamı yakıp kitabı nasıl okuyacağım ya? O... Neyse, burada da çok ortada kaldı. Allah Allah, şu koltuğa bir türlü yer bulamadım ya. Ha, lambamı yakayım, kitap okusam bu da olmadı. Burada arkaya giremeyeceğim. Arka bu sefer sıkıştı yani. Öne koysam ön de olmadı. Of be, ne oluyor böyle? Bir türlü her şey batıyor ya. Bu koltuğu bir türlü yer bulamadım. Burada sıkıştım. Neyse, ben biraz temizlik mi yapsaydım acaba?